Evet arkadaşlar, kişisel koruyucu donanım KKD kullanımı. Bir veya birden fazla sağlık ve güvenlik tehlikesine karşı korunmak için kişilerce giyilmek, takılmak veya taşınmak amacıyla tasarlanmış herhangi bir cihaz, alet veya malzemeyi ifade eder. Kişisel koruyucu donanım kullanılacağı işe uygun olmalı, kullanım amacına göre yeterli koruma sağlamalı, kullanacak kişinin ihtiyaçları göz önüne alınarak sağlanmalı, korumanın yanında ergonomik olmalı ve hareket kabiliyetinin kısıtlanmamalıdır. Ek bir risk oluşturmamalıdır. Konu ile ilgili yönetmeliklere uygun olmalı, CE sertifikası ve Türkçe kullanım kılavuzu bulunmalıdır. İş yerinde gerçekleşen çalışmalarda ortaya çıkan ihtiyaçların hepsini karşılamalıdır şeklinde belirtebiliriz arkadaşlar. KKD kullanımı neden önemlidir? Eğer yapılabilecek risk analizinde bulunan tehlikeler kaynağında yok edilemiyorsa riskin şiddetini azaltmak için KKD kullanılır arkadaşlar. Uygun KKD kullanımı gereklidir arkadaşlar. Burada sağ tarafta yine görsellerimiz ve mizah amaçlı çalışmalarımız mevcut. İnceleyebilirsiniz. Peki kişisel koruyucu donanımlar detaylarına bir değinelim. Göz yüz koruyucuları, baş koruyucuları, el koruyucuları, ayak koruyucuları, vücut koruyucuları şeklinde belirtebiliriz arkadaşlar. Burada sağ tarafta gördüğünüz gibi kulaklık, maske, baret, iş gözlüğü, eldiven, iş yeleği, güvenlik ayakkabısı şeklinde KKD'leri örnek verebiliriz. Kulaklık koruyucu tipleri. İki tip kulak koruyucu vardır. Manşon tipi, tıkaç tipi. Gürültü seviyesinin insan sağlığına zararlı seviyede bulunduğu iş yeri ortamında çalışanların başka yollarla önlenemeyen gürültünün sebep olacağı zararı önlemek için burada kulaklık kullanılır arkadaşlar. Çok çeşitli kulak tıkaçları, kulak koruyucuları ve kulak koruyucu baretleri mevcuttur. Çok fazla gürültü olan yerlerde tıkaç ve manşonlu kulaklıklar birlikte kullanılabilir arkadaşlar. Kulak koruyucuları ne zaman kullanılmalı? Yapılan istatistikler çalışanların %25'inin işitme kaybı ile karşılaştığı göstermektedir. İş yerlerinde gürültü seviyesinin 85 desibel altında olması gerekir. 85 desibel ve üstü gürültülü yerlerde uygun kulak koruyucuları kullanılmalıdır. Göz ve yüz koruyucuları. Kimyasallarla çalışırken kaynak yapma, bileme, yontma işlemlerinde göz koruyucuları ek olarak yüz koruyucuları da kullanılmalıdır. Yüz koruması eritilmiş metallerle çalışırken de gereklidir arkadaşlar. Günlük gözlüklerimiz bizi iş kazalarından korumaz. Burada görselde gördüğünüz gibi vida gözlüğü delmiş arkadaşlar. Burada uygun görsel sağ tarafta belirtilmiştir.
Göz ve yüz koruyucularından devam ediyoruz. Yine görselimizi görebilirsiniz arkadaşlar. Uygun olan ortama göre takılmış KKD ürünleri arkadaşlar. Gözlükler, kapalı gözlük, dalgıç tipi gözlük, X ışını gözlüğünü, lazer ışığı gözlüğünü, ultraviyole infrared görünür radyasyon gözlükleri, yüz siperleri, artık kaynak maskeleri ve baretleri, elle tutulan maskeler, baş veya koruyucu başlıklara bağlanabilen maskeler, göz ve yüz koruyucularına örnektir arkadaşlar. Baş koruyucuları ise baş bölgesine gelebilecek çarpma ve darbelerinden, boru, kalas gibi sabit cisimlere olan çarpmalardan, açıkta duran elektrik iletkenleri ve elektrik şoklarından, çalışanların yüksekten düşmesi sırasında başa gelecek darbelerden insanları korumak için baş koruyucuları kullanılmalıdır. Peki baş koruyucuları plastik baretler, yüksek düzeyde yalıtkan plastik baretler şeklinde detaylandırılmış. Bunlara bir değinelim. Plastik baretler darbe tesirlerinden korunmak için kullanılır. Yalıtkan özelliği nedeniyle 600 V'ye kadar güvenlik sağlar. Yüksek düzeyde yalıtkan plastik baretler, bu sınıfa giren baretler hem darbe hem de elektrik enerjisi tehlikelerine karşı kullanılabilir arkadaşlar. Bunları da belirtelim. Yalıtkan baret olarak geçmektedir. Alüminyum baretler iş yerinde duran engellere çarpma riskine karşı kullanımı uygundur. Petrol kuyuları, rafineleri ve kimyasallarla çalışan tesislerde alüminyum baret kullanılır arkadaşlar. Hava kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen baret testi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada sol taraftaki görselden de görebilirsiniz. Burada baret renklerine değinmek istiyorum. Beyaz yönetici, ziyaretçi ve teknik personel, kırmızı iş güvenliği, yangın, savunma, sarı işçiler, mavi bakımcı ve formenler, yeşil sağlık personeli, turuncu ustabaşı ve teknisyenlere verilen baretlerdir arkadaşlar. Burada sağ taraftaki görselleri de yine inceleyebilirsiniz. El ve kol koruyucuları. Keskin kenarlı aletler ve makineler ellerinizi kesebilir. Staples, tornavida, çivi, keski ve sert tel ellerinizi delebilir. Makineler ellerinizi içine alıp ezebilir, burkulma ve parçalanmalara neden olup uzuvlarınızın tahrip olmasına sebep olabilir. Bu nedenle el koruyucuları gereklilik durumda kullanmak gerekir. El ve kol koruyucu tipleri metal örgü eldiven, darbe ve sıkıştırmaya karşı eldivenlerin uçlarına çelik yüksükler konulur. Deri eldivenler asit, yağ ve diğer kimyasal maddelerle çalışılırken sıvıları ve ince tozları geçirmeyen, su geçirmeyen deri gibi malzemelerden yapılmış eldivenler olarak kullanılır.
El ve kol koruyucu tipleri: kauçuk PVC eldivenler, kimyasal maddelerle çalışırken kauçuk PVC, ateşe dayanıklı branda cam elyafı gibi malzemelerden yapılmış eldivenler kullanılır. Lastik eldivenler elektrik kazalarına karşı korunma şeklinde belirtebiliriz. Dolgulu eldivenler titreşime karşı ellerinizi korumak için dolgulu eldivenler kullanabiliriz arkadaşlar. Isıya dayanıklı eldivenler burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, her birinin zaten görseli sol taraftan mevcut. Bunları da inceleyebilirsiniz. Isıya dayanıklı eldivenler sıcak malzeme ile çalışan yerlerde kromlu deri, amyant, alüminyum, kumaş veya cam elyafı malzemelerinden yapılmış eldivenler olarak kullanılır. Tek kullanımlık lateks eldivenler bakteriler ve mikroplardan korunmak için tek kullanımlık lateks eldivenler kullanılır arkadaşlar. Kurşun kaplı eldivenler kurşun ile eprene edilmiş lastikten üretilen eldivenler radyasyondan korunmak için kullanılır. Evet, el ve kol koruyucu tiplerinden devam ediyoruz. Kolluklar 3 çeşit olarak üretilir. Bilek ve ön kolu örtenler, dirsek hizasına kadar örtenler, omuzlara kadar örtenler şeklinde 3'e ayrılır arkadaşlar. Tek parmakla eldivenler sadece parmakları korumak için kullanılır. Cam elyaflı malzemelerden yapılmış eldivenler sıcak malzeme ile çalışan yerlerde kromlu deri, amyant, alüminyum kumaş veya cam elyaflı malzemelerden yapılmış eldivenler olarak kullanılır. Ayak koruyucular, çelik burunlu ayakkabılar düşen nesnelerden ve ezilmekten ayak parmaklarına korur. Yalıtkan ayakkabılar elektrik şoku kazalarında koruyucudurlar. Üst kısmı deri, taban ve topukları özel kauçuktan imal edilir. Kuru ve sağlam haldeyken tesirli bir koruma sağlar. Kıvılcım çıkarmayan ayakkabılar patlayıcı madde imalinde benzin ve hidrokarbon bulunan tankların temizlenmesinde güvenle kullanılır arkadaşlar. Burada sol tarafta yine görselleri de inceleyebilirsiniz. Burada ayak koruyuculardan devam ediyoruz. Sağ taraftan gördüğünüz görseller yine her biri için örnek görsellerdir arkadaşlar. Lateks, lastik ayakkabılar kimyasal maddelere karşı kullanılır. PVC ayakkabılar nemli ıslak ortamlarda kullanılır. Bot ve çizmeler sulu, çamurlu ve asitli ortamlarda altı lastik veya plastik botlar ve çizmeler kullanılır arkadaşlar diyoruz. Vücut koruyucuları, vücut koruması neden önemlidir? Vücut derisi doğal bir koruma sağlar. Kimyasallar cilde zarar verebilir ve ağır enfeksiyonlara sebep olabilir arkadaşlar. Evet, vücudun maruz kalabileceği tehlike türleri nelerdir? İklimsel stres, kimyasala maruz kalma, radyasyon, infrared radyasyon ve ergimiş metal sıçramaları, düşme sonucu yaralanma ve benzeri diyebiliriz.
Vücut koruyucu donanımlar nelerdir? Koruyucu iş elbisesi, ısıya dayanıklı giysi, termal giysi, koruyucu iş elbisesi, iki parçalı veya tulum, önlükler diyebiliriz arkadaşlar. İşin vücudunun ön yüzünü ısıya, aside, kıvılcım sıçramalarına ve ıslaklığa karşı korur. Önlüğün malzemesi yapılan işin türüne göre değişir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, tulumlardan devam ediyorum. Ceket ve yelek eteklerinin dönen aksama takılma tehlikesine karşı tulum elbisesi tercih edilir. Burada neden tercih edildiği detayı da önemli arkadaşlar. Bakın burada tulum tercih edilme detayı ceket ve yelek eteklerinin dönen aksama takılma tehlikesine karşı takılıyormuş, giyiliyormuş tulum elbisesi. Yani burada dönen aksama, takılma gibi tehlikeleri daha önce yaşandığı için tulum elbisesi giyiliyor ve öneriliyor arkadaşlar. Dolayısıyla tulum elbisesi kullanım alanında bunu giymek önemlidir. Dökümhanelerde ise bol elbise sıcak malzeme temasına karşı tercih edilmektedir. Tam vücut giysileri tehlikeli maddelerin taşınması sırasında radyasyona karşı korunmak için kullanılır. Vücut koruyucu donanımlardan devam ediyoruz. Düşmelere karşı kullanılan donanım, düşmeyi önleyici ekipman, gerekli tüm aksesuarlarıyla birlikte olması önemli. Kinetik enerjiyi absorbe eden frenleme ekipmanı, gerekli tüm aksesuarlarıyla birlikte kullanılması yine önemli. Vücudu boşlukta tutabilen donanım paraşütçü kemeri olarak da belirtilebilir arkadaşlar. Burada görselleri görüyorsunuz. Vücut koruyucularına örnek arkadaşlar. İncelemenizi öneririm. Evet, standartlara uygun KKD. Üzeri sadece CE işareti olan tasarımcı veya üretici tarafından kullanıcının kendisinin değerlendirebileceği düşük düzeydeki risklere karşı koruma sağlayan basit yapıdaki koruyucu donanımlardır. CE işareti aynı zamanda KKD'nin söz konusu bütün yönetmelik hükümlerine de uygunluğunun kabul edilmiş olduğunu gösterir arkadaşlar. Buradaki videolarımız şu an çalışmıyor. Bunlardan geçiyoruz. İş ekipmanlarının güvenli kullanımı, bunu da bir sonraki derste işleyelim.